Çömez, don yaşanan alanlar afet bölgesi ilan edilmeli. İYİ Parti Balıkesir Milletvekili Turhan Çömez, Türkiye genelinde yaşanan zirai don felaketinin ciddi kayıplara yol açtığını belirterek afet bölgesi ilanı ve üreticiye destek çağrısında bulundu. Türkiye genelinde ani sıcaklık düşüşlerinin ardından meydana gelen zirai don, tarım alanlarında büyük zarara neden oldu. Konuyla ilgili açıklama yapan İYİ Parti Balıkesir Milletvekili Turhan Çömez, yaşanan durumu ciddi bir felaket olarak nitelendirdi. Narenciye ve üzüm bağlarının yanı sıra patates, soğan ve marul gibi birçok üründe önemli kayıplar yaşandığını belirten Çömez, şeftali, kayısı, erik ve kiraz gibi erkenci meyve ağaçlarında %100'e yakın zarar meydana geldiğini söyledi. Toprak altında bulunan hububatlardaki kaybın ise henüz net olarak tespit edilemediğini aktardı. Turhan Çömez, bu ciddi bir felaket ve etkilenen alanlar mutlaka afet bölgesi ilan edilmeli. Üreticinin Ziraat Bankası'na ve Tarım Kredi Kooperatiflerine olan kredi borçları ertelenmeli ve faiz uygulanmamalı diyerek hükümete çağrıda bulundu. Tarsim sistemine kayıtlı olmayan üreticiler için de destek talep eden Çömez, etkilenme oranına göre dekar başına 10 bin liraya kadar üreticiye destek sağlanmalı dedi. Ayrıca yaşanan afetin halihazırda yüksek olan meyve sebze fiyatlarını da daha da artıracağına dikkat çekti. Eğer bugünden tedbir alınmazsa bu felaketin etkileri yalnızca bu yıl değil, gelecek yılda devam edecek diyen Çömez, tarım sektörüne yönelik kapsamlı bir kriz yönetimi süreci başlatılması gerektiğini vurguladı.